İslam öyle bir din ki bizlere Allah Teala tarafından sevgili peygamberimize gönderilmiş en son ve en mükemmel dindir. Ancak bunu yaşarken, bunu öğrenirken mutlaka sahih kaynaklardan öğrenmemiz, ne olduğu belirsiz olan, kaynaklarda geçmeyen bir takım hurafe olarak nitelendirebileceğimiz her bir şeyden de sakınmamız lazım. Değerli kardeşlerim, sosyal medyanın yaygın kullanılmış olduğu şu dönemde baktığımız zaman o kadar bilgi kirliliğiyle karşı karşıya kalıyoruz ki, sırf etkileşim alabilmek için, sırf paylaşım elde edebilmek için İslam'ı istismar eden bir takım içerik üreticileriyle karşı karşıya kalıyoruz. Siz siz olun, bunlara itibar etmeyelim. Bunların içeriklerini paylaşmak suretiyle, beğenmek suretiyle yalan yanlış, aslı astarı olmayan, İslam'da olmayıp ama sanki İslam'daymış gibi insanlara gösterilen, servis edilen içeriklere prim vermemeye çalışalım. Nerede İslami hakiki kaynaklardan, sahih kaynaklardan anlatılan kanallar varsa bunlara da desteğimizi esirgemeyelim. Allah'a emanet ediyorum.